To give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.
Yatın aşağıya.
They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.
Maç taksidi yattı galiba. Abi.
They'll be calling me, calling me.
Güzel abi.
They'll be calling me royalty.
Oy. Şu arabaya sürüp oyunu bilmiyor galiba. Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Hani şöyle güzel bir inişimizi yapalım. Bu arada tepemde bayağı adam var. Aynı zamanda sol tarafı da inenler var. Gireyim abi şöyle. Abi bu silah mı ya? Vallahi bu silahtan nefret ediyorum. Şu yeleği alayım ben mi? Var mı abi adam havada? Havada adam yok. Buraya da gelmemiş kimse. Tamam, iki baydım. Ver şu acıyı. Bekle abi. Geliyorum. Bitirme. Tamam. Tamam abi, iyiyim, güzel. İyi bir başlangıç. beş kill oldu. Şunu basayım ben mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orada adam var galiba hala. Ulan bu nereden geldi? Sen nereden çıktın? Nereden bırakacağız? Heh. Ver abi A K'yi bana. Şöyle yapalım, tamam. Aa, baygın var. Baygın var. İçeride baygın. Aldım bunu. altı kill oldu. Güzel. Bas abi şunu. U M P alayım ya. Geldi adam. Sağımda. Yatın aşağıya. Yatın abi aşağıya. Güzel. Güzel arkadaşlar. sekiz kilim var. sekiz kilim var. Sorun yok. Bas şunu. Kaç kişi de oynuyor? Bekle. Gel. Hayır ya. Abi vuramadım.
Bir dakika. Şunu bırak. Ee, önümde adam var ya. Üstünde pusuyor. Bir dakika. Bir dakika. Gel abi. Aşağı mı atladın cidden? Tamam bir dakika şunu bastım. Aa bak. Onu kim çekti? Ya ben nasıl görmedim onu? Bir dakika. Nereye gitti o? Bir dakika şunu basmam lazım. Oynayın abi. Tamam. İyi aldım. on üç kill. Bir dakika. Geldim abi.
Yatsın lan aşağıya. Yat abi. on dört kill. Çok iyiyim. Arkadaşlar on dört kill var. Hızlı bir şekilde çıkacağım. Devam abi. Aldım Groza'yı, oyunu oynamaya başladım bu arada. Şunları bir salayım. Hızlı bir şekilde rush'a çıkıyorum. On önümde araba var. Buggy durmuş. Sağda da adam var. Sağdaki yattı galiba. Yok yatmadı. Abi ben gittim. Yeşil uzaylı abi kalk. Ay. Öyle abi. Sen de bizi bir lobiye yollayalım. Gel kanka gel gel gel. İyiyiz güzel. Tamam. İyiyiz arkadaşlar. on yedi kill oldu. Devam. Devam. Full adam arayacağım bu arada. Belki kill rekoru gelebilir. Arkadaşlar Toki'de adam var. Toki'ye basıyorum bu arada. Geliyorum abi sakin. Oo Toki'nin tepesi de var. Kral. Kusura bakma. on sekiz kill. Tepeyi mi vurma oynasam acaba? Şu tepeyi basayım be. Geliyorum, rahatta kal.
I need a weapon.
Oh be. Ulan çok iyiydi bu arada. Çok iyi vurdu çocuk. Neyse gidiyorum oraya tekrardan. Adam var bu arada. Geliyorum abi. Gördüm adamları. Uzi verme.
Marked a location.
Öldüm. Öl artık da. Ne? Adam hile açtı bu arada. Adam hile açtı bu arada. Harbiden. O neydi oğlum öyle? Ee, şunu sal. Ya! Tamam. Arkadaşlar bunları iyi aldım, tamam mı? Bunlar iyiydi, bir dakika. A V M var. A V M'yi almayacağım. Bu maç A V M'yi almayacağım çünkü risk atmak istemiyorum. Hayır ya. Lan A V M'yi almak istemiyorum. A V M elime geldi. Şunu bırak, şunu bırak. Abi lazeriniz var mı ya? Lazer de yok ki. Lazerleri de yok bunların. Vallahi hiçbirinde lazer yok. Bir lazer yok mu be kral? Hileyi falan alalım. Tamam çıkalım ya. Hızlı bir şekilde rush'a çıkalım arkadaşlar. Güzel değil, iyi de. Adam yok galiba. Var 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 var. Tepede adam var. Beni mi kovalıyorsunuz cidden?
Bunu aldım. Adam özel skill bastı. Bunu da aldım. Onu da bayılttım. Tamam. Kaçma. Cidden kaçtım ya. Cidden kaçtın mı abi? Adam vallahi kaçtı gitti ya. Bıraktı takım arkadaşlarını. Belki o takım arkadaşı olmayabilir mi acaba? Şu adamı da çekeyim de hızlı bir şekilde devam edelim. Dolu. Arkadaşı değilmiş, onu anladım. Botmuş. Diğeri nereden çıktı abi?
لو دينك تيجي ما تقتلهم.
Bekle.
ابلع.
Güzel arkadaşlar, yirmi yedi kill var. İyi. İyi, iyiyiz. yirmi sekiz oldu. Güzel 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 güzel. Devam. Şu lazer alabilir miyim ben? Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Devam arkadaşlar. Sağımda ses aldım. Alana bayıldı. Tamam. Mustafa'yı çektim. Tamam, iyiyiz. Bir dakika. Buralar boş, tamam mı? yirmi dokuz kilim var bu arada. İyiyiz arkadaşlar, iyiyiz. Adam var. Dur abi. Bekle. Sakiniz abi, bir dakika şunu bas. Onlar beni orada arasın bu arada. Adamlar görmedi uçtuğumu. Adam beni görmüş. Görmüş de. Yanıyor. Düştü mü bu? Nasıl ya? Geldim abi.
Yatın abi aşağıya. otuz bir kill çok iyi çok iyi çok iyi. otuz bir killim var. İyi arkadaşlar şunları sal. Ekmek almam lazım. Yani torba fasulye. Ver abi. Tamam otuz bir killim var devam. Nerede benim kapsülüm? Might'da adam vardır hala ya. Olduğunu düşünüyorum. Hızlı bir şekilde Might oynayacağım. O ne? Adamı gördüm. Mermisi bitmiyor. Ölecektim biraz daha zorlasam var ya. Ölüyordum abi. Basıyorum abi Might'e. Geliyorum. M G'm de var elimde. Gördüm adamı bu arada. O ne? Oğlum sakin. Bunları kaybettim ama ben. Buradan mı girecekler alana? Aa önümde. Çık abi çık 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 öleceğim. Hayır. Tamam. Bas abi çık buradan. Allah'ım öldüm galiba. Ölmeyeyim lütfen. Tamam. Bekleyeceğim bir dakika. Bunlar üç değil miydi ya? Arka atıyor. Şurada adam. Yat abi aşağıya. Yat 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 yat. otuz dört kill güzel. Güzel iyiyim. Tepedeki adam beni bilim, yani biliyor pardon. Bilmiyor diyecektim az da. Onu da vurursam otuz dört. Onu da vurursam otuz beş. Geliyorum abi bekle. Ay. Canıma bak. Tamam. otuz beş kill güzel. İyiyiz güzel. Son üçü de alırsam var ya. Çok güzel olur.
Adam var. Gördüm abi adamları. üç mü? üçler. Birisini arabayla ezersem diğerini vururum bu arada. Şu arabaya bu oyunu bilmiyor galiba. Yatın aşağıya. Yatın kardeşim. Yatın. Oy otuz sekiz kilim var. Abi kafayı yersin. Çok güzel bir maçtı.
We're the best.
Yani otuz sekiz kill var ya. Oy arkadaşlar kilimiz otuz sekiz. Hani hasarımız da beş bin altı yüz doksan yediymiş. Yani güzel bir videoydu. Eğer hala kanala abone değilseniz dediğim gibi bir kanala abone olursanız çok güzel olur. on altı bine doğru ilerliyoruz. Bu videoyu da hani bir üç bin veya dört bin like bekliyorum. Şimdiden beğeni atan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.